Kutlu doğum vesilesiyle kitap edildi. Peygamber Efendimiz'in kutlu doğum vesilesiyle kitap edildi. Gözüme çok baktı sen. Gel.
Alın ikişer tane.
Sinem, içeride şeker dağıtanmıyorlar. Ama şurada bu tarafta git burada.
Biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem miladi yirmi Nisan e, günü e, viladeti gerçekleşmiş. Biz de e, onun kutlu viladeti münasebetiyle Peygamber sevdalıları olarak e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi anma ve sünnetini yaşatma etkinlikleri düzenliyoruz. Evet, bu kapsamda da malumunuz daha önceleri biz alanlarda bu etkinlikleri coşkulu bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Halkımızın da teveccühü vardı elhamdülillah. Bu sene Ramazan ayına denk gelmesi, önceki sene pandemi münasebetiyle alanlarda kardeşlerimizle bir araya gelemedik. Bu sene Ramazan ayı münasebetiyle tekrar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin anlama ve onun sünnetini yaşatma etkinlikleri kapsamında muhtelif programlar düzenleyeceğiz Peygamber sevdalıları olarak inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi konuşmak sevaptır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi konuşmak haramlara bulaşmamaya vesiledir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim için numune imtisaldır, yegane örnektir. Ee, ve özellikle teravih çıkışlarında kardeşlerimize bu anı yaşatmak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu doğumunu onların da e, mevlid etkinliğini yaşamalarını sağlamak adına lokum dağıtımı, gül dağıtımı, belki onun hayatını anlatan e, kitapları dağıtarak bu anı yaşatmaya çalışacağız inşallah.